Sosyal medya üzerinden işlenen suçlarda öncelikle tavsiyemiz tabii ki birçok suç sosyal medyadan işleniyor günümüzde. Biz de çok farklı serzenişler alıyoruz. Örnek verirsek yani Kayseri yerelinde söyleyeyim, çok fazla sosyal medya üzerinden cinsel taciz suçu işleniyor. Yine tehdit ve hakaret suçları işleniyor ve son dönemde hayatımıza girmiş bir suç var. Israrlı takip diye bir suç. Israrlı takip suçu da bizce çok fazla sosyal medya üzerinden suç olarak işlenmekte. Biz kullanıcılarımıza, bizi takipçilerimize şunu önerebiliriz. Kendilerine karşı herhangi bir cinsel taciz ya da tehdit ya da hakaret ya da ısrarlı takip suçunun ya da herhangi bir işte dolandırıcılık da var tabii ki, bir suç işlenme yönelimi olduğunda ilk önce kendilerine karşı bu eylemi gerçekleştiren kişinin hesabını, hesapla ilgili kimlik bilgilerini tespit edecek verilerin bir şekilde kayıt altına almalarını öneririz. Çünkü iş adliyeye gittiğinde, yani savcılık aşamasına gittiğinde savcılık taleplerimizin ya da kişilerin somutlaştırılmasını istiyor. Eğer biz kişileri ya da hesabı somutlaştıramazsak, yani onun kim olduğunu beyan edemezsek, bilemezsek ve sahte bir hesap üzerinden biz bir şikayet yaparsak genelde bu şikayetlerimiz sonuçsuz kalıyor. Dolayısıyla biz bize bu eylemleri gerçekleştiren kişilerin kimliğini doğru şekilde tespit etmemiz gerekiyor. Bunun için de bizim hesap bilgilerinde kimlik bilgileri ya da o kimliği ortaya çıkartacak veriler varsa bunları bir şekilde ekran görüntüsünü alarak savcılığa iletmemiz gerekiyor.